Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün Starbucks kurabiyesi yapacağız. Dışı çıtır, içi yumuşacık olan ve dışarıda oldukça pahalı satılan bu kurabiyeyi evde kendimiz yapacağız. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Malzemelerimi hazırladım. Gerekli olan malzemeler bunlar. Öncelikle yüz yirmi beş gram margarin oda ısısında yumuşamış olması gerekiyor. Bir tane yumurta oda ısısında olması lazım. Ve bir su bardağı şekeri yoğurma kabına alıyorum ve güzelce yoğuracağım. Bu üç malzemeyi yoğurduktan sonra bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı nişasta, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekleyip yoğuracağım. iki buçuk su bardağı un ekleyeceğim. Unu kontrollü ekleyelim. Unun kalitesine göre ve markasına göre değişebilir un miktarı. Güzelce yoğuracağım. İçerisine nişasta koyduğumuz için diğer kurabiye tariflerinden biraz daha sert oluyor hamuru. Kullanacağınız unun markası miktarı değiştirir. Biraz daha ekledim gördüğünüz undan. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. iki buçuk su bardağının tamamını kullanmadım. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar kaldı. Bu kıvam iyi. Bir çay bardağı dövülmüş ceviz ilave ediyorum. Ve onu da yoğuracağım. Cevizi de hamurla güzelce birleştirdikten sonra içerisine damla çikolata ilave edeceğim. Şimdi bir çay bardağı damla çikolatayı ilave edip aynı şekilde yoğuracağım. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Bizler çok seviyoruz, severek yapıyoruz.
Bu şekilde damla çikolatayı da koyup yoğurdum. Şimdi hamurumu iki eşit parçaya böleceğim. Birazını kakaolu yapacağım, birazını sade. Siz dilerseniz hepsini sade de yapabilirsiniz ya da hepsini kakaolu yapabilirsiniz. Bu parçayı ayırdım. Sade olacak. Kalan diğer hamura da bir yemek kaşığı kakao ekleyip güzelce yoğuracağım. Kakaoyu tamamen hamura yedirmemiz lazım. Hamurumu güzelce yoğurdum. Kakao ile tamamen birleşti hamur. Şimdi artık tepsime dizebilirim. Dilerseniz hepsini kakaolu yapabilirsiniz. Dilerseniz de sade yapabilirsiniz. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimle yuvarlıyorum ve aralıklı bir şekilde tepsiye diziyorum. Hamur parçalarını biraz daha büyük de alabilirsiniz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken aralıklı dizelim çünkü kabaracak biraz. Önemli püf noktaları var bu kurabiyenin. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde hamurların hepsini yuvarlayıp tepsime dizeceğim. Yapımı çok kolay gerçekten ve herkesin yapabileceği kolaylıkta, malzeme olarak da herkesin evinde bulunabilecek malzemeler. Biliyorsunuz ki dışarıda oldukça pahalı, tanesi dokuz on liraya bile satılabiliyor. Evde kendimiz de yapabiliriz. Çocukların sevdiği bir kurabiye çünkü içinde çikolata olan her şeyi çocuklar genelde seviyor zaten. Siz de hazırlayıp misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Buzluğa koyabilirsiniz. Ani bir misafir gelince çayın kahvenin yanına ikram edebilirsiniz. Kurabiyemizin önemli bir püf noktası da yüz yetmiş derecelik fırında on beş dakika pişmesi. Dışı çıtır, içi yumuşak olması gerekiyor. Fazla pişirmeyeceğiz diğer kurabiyeler gibi. Ben fırına koyacağım şimdi kurabiyeleri. on beş dakika pişireceğim. Kurabiyelerim pişti. Şimdi orijinal görüntüsünü vermek için sıcağıyla hemen üzerine bir bardakla bastıracağım yavaşça. Bu şekilde orijinaldeki gibi şekli ve görüntüsü bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben hamurun hepsini bir tepside yapmak için biraz sık dizdim tepsiye. Siz iki tepside de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi rengi, görüntüsü şahane. Orijinalini aratmıyor. Hem çok lezzetli, hem pratik, hem az maliyetli bir kurabiye.
Kurabiyelerim servise hazır. Tabağıma alıyorum. Çayımı da demledim. Çayım da hazır. Gördüğünüz gibi harika oldular. Çatlak oldular. Üzerine bardakla bastırdığım için. Bu şekilde ev yapımı Starbucks kurabiyemiz hazır. Tarifimi beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.